Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da sizlerle birlikte derslerimize devam ediyoruz. Şimdi CSS ve SCSS'i gördük ve burada da header'ımızı oluşturduk, uyguladık. Güzel, harika, tamamdır. Şimdi static files diyor. Ne diyor? Bu derste neler öğreneceksiniz? <laughs> Onu niye çevirdiysem gerçekten. Evet, bu derste neler öğreneceğiz? Next.js ya statik dosyalar, resimler nasıl ekleniyor? Her sayfa için head içine ne gireceği nasıl özelleştirilir ki onu gördük. CSS modülleri kullanılarak şekillendirilen yeniden kullanılabilir bir React bileşeni nasıl oluşturur? App.js dosyasına global CSS nasıl eklenir ki ekledik. Next.js'te stil oluşturmak için bazı faydalı ipuçları diyor. Tamam, start now. Next dedik. Sanki hep baştakini gösteriyormuş gibi. Evet. Image, src, image profil. Tamam. Şöyle bir tane resim ekle. Açılsana yavrucuğum. Tamam. Home diyor. Ben şuranın üzerinde bir resim ekleyeceğim ama bunu da public styles, public içerisinde bir images sayfası oluşturup içerisine atacağım. Belgelerde var mıydı yoksa indirilenlerde miydi? Evet. Attık. Tamam. F1 JPEG. Okey. Biraz uzun. Sorun değil. Enine. Biraz uzun. Tamam. Ne diyor? However, this means you have to manually handle image different screen size option. Optimizasyonunu şu şekilde birlikte bakalım. Görselinizin farklı ekran boyutlarına duyarlı olmasını sağlama, resimlerinizi üçüncü taraf bir araç veya kütüphaneyle optimize etme, görüntüleri yalnızca görüntü alanına girdiklerini yükleme. Tamam. Aslında Next.js bize bir image kütüphanesi veriyor ve bu optimizasyonu ve farklı boyutlarda görüntülemeyi daha güzel bir hale getiriyormuş. Ben şimdi bunu buraya eklersem şöyle F1 verirsem tamam, width ve height'ını ver diyor. Şimdi bir şey diyor mu? Height, width, plot, rendering size, aspect ratio. Tamam. İleri. Kaydetmedim. Göreceğiz ama onu. Ha, tamam. Şöyle.
Şimdi operatör. Image'in şeyini kullanmadık mı yoksa yukarıda? Evet. Image. Şöyle yapacağız. Import image from next içerisinden image. Kabul ediyor musun abi? Kabul ediyor musun? Peki öyle olsun. Ha, bu evet, tamam. Acaba ben bunları kullanmasam mesela layout fill diye bir şey görmüştüm. Tam sayfada bir. Ha, sayfanın tamamına bir etki yapıyor. Tamam. Evet. Ama şu şekilde width'lerini verirsek daha iyi olur. Tamam, image'ı da gördük. Image'ın head etiketlerini de görmüştük. Import head deyip her bir sayfa içerisinde head tanımlıyorduk. Ve daha sonrasında bunlara farklılaştırma işlemi yapıyorduk. Tamam, head title. Neler diyor? Script. Bunlarla first post. Yani bunlarla işimiz yok ki bize daha çok. Uygulama nereye geldik şimdi? CSS styling. Tamam. Layout children. Children. First post. Components. Evet, bunu bir sonraki derste anlatacağım arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar.